Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde açı problemleriyle ilgili sorulardan oluşan süreç testi ikinin çözümlerini yapacağız. Toplamda sekiz tane sorumuz var arkadaşlar. İlk sorumuz şöyle. Evet. Şimdi A B C D bir dikdörtgen C D E F'ye paralelmiş. D E F yüz otuz. D E F yüz otuz. Şurası yüz otuz arkadaşlar. Bakın şurada bir kare ucu kuralı var. Şey pardon, U kuralı var arkadaşlar. Burası U kuralı. Şu ikisinin toplamı, bakın şu çizdiğim mavi açıyla şunun toplamı yüz seksen olacak. Burası elli. E, dikdörtgense şimdi dikdörtgenin bir iç açısı yüz seksen derece olması gerekiyor. Ondan, şey pardon, dik, üç, e, dikdörtgenin e, bir açısı doksan derece olması gerekiyor. O zaman burası elli ise buraya da kırk kalır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Tamam mıyız? Olay bu. Devam ediyorum. Evet, burada A B A C paralel. Burası el, bakın Z kuralı var bakın burada. Z kuralını ben şey çizerek göstermeye çalışayım. Tabi burada ters Z kuralı var. Onu söyleyelim. Şöyle. Burası elli beş ise burası da elli beş olur. İkizkenarlıktan dolayı burası da elli beş. elli beş elli beş yüz on buraya kaldı yetmiş. Bu kadar. B A C'yi mi soruyor? B A C yetmiş derece. Tamam mıyız? Burada da ters S kuralından dolayı yaptık ve son ikizkenarlığı kullandık. Devam. E tamam, bakın burada şöyle de yapabilirsiniz. Daha kolay bir, yani o yüz, yüz altmıştan yap, yüz altmıştan yapılabilir. Mesela yüz kırk, yüz yirmi daha iki yüz altmış. Buraya kaldı yüz. Buraya kaldı yüz ise burası seksen. Yapabilirsiniz. Veya, veya burası kırk derece. U kuralından dolayı yüz yirmi ise burası altmış derece. altmış, kırk daha yüz, buraya kaldı seksen. Üçgenin iç açıları. Böyle de yapabilirsiniz. Kalem ucundan da yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Dediğimiz gibi geometride, matematikte de öyle. Bir çözüm yolu önemli değil. Farklı şeyler de gör, görebilmenizde. Ne görebiliyorsanız yani. Neyi görebiliyorsanız artık. Burada yine ne yapacağız? Üçüncü bir. Tamam, bunu ben sileyim. Şöyle çizelim. Tam olmadı değil mi? Evet. Bakın burada bir U kuralı var. yüz otuz ise burası ellidir. Burada da bir U kuralı var. yüz on ise burası yetmiştir. yetmiş elli daha yüz yirmi buraya kaldı altmış. B şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. Evet, burası paralelmiş. B H E B H E. Burası yetmiş ise o zaman burası da yetmiş. E burası yetmiş ise burası yüz on. Çok kolay. Değil mi? Neden hocam? Çünkü bunlar ikisi birbirine paralelse aynı yönlü açılar. O yüzden yetmiş yetmiş olması gerekiyor. Devam edelim. Çektik. Yine aynı mantık yapacağım bakın. Hep aynı şekilde ilerliyoruz. yüz yirmi beş ise buraya elli beş kalır. Doğru mu? elli beş, altmış daha yüz otuz beş buraya kaldı kırk beş. Burası kırk beş ise burası yüz otuz beş. Tamam. Olay bu. Yanlış mı yaptık? Niye yanlış yaptık? Yani yanlış mı hesaplama? Bir dakika. İçimden bir ses yanlış yaptık diyor. Ya niye çizemiyoruz? Şöyle mi yapalım? Hı. Bakın. Burada U paralel ya. Üçüncü bir paralel çizdim ben. yüz yirmi beş. Burası kaç kalır o zaman? elli beş mi kalıyor? beş, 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 on elde var. beş, yedi, bir elde sekiz. elli beş kalıyor. Ha, buraya yanlış yapmışız. altmış, elli beş daha yüz on beş. Doğru. yüz on beş. yüz on beş ise burası altmış beş kalıyor. altmış beş ise burası ne olur? yüz on beş mi olur? Aynen yüz on beş olur. Doğru cevap bu şekilde. Aynen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yanlış bir hesaplama olmuş. Devam ediyoruz. Yani burada da artık size kalmış. Bakın M kuralı var burada. M kuralını çizelim. Bakın şöyle bir M kuralı. Yani ilk aklımıza gelen hocam farklı dediğim gibi bakın tekrar tekrar söylüyoruz. Belki gına geldi ama yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz kuralı kullanabilirsiniz. Benim ilk soruyu gördüğümde aklıma gelen. Mantık odur zaten. Soruyu ilk gördüğünde aklına gelen kuralla çak çözersin, geçersin. Bir başka arkadaşın başka bir kural görür. Yani bunun sınırı yok yani. elli, yirmi beş daha yetmiş beş M kuralından dolayı. E burası yetmiş beş ise şurası doğru açı olduğu için burası da yüz beş. B şıkkı. Evet. Devam edelim. Burada da mecburen şey var değil mi artık? Kalem ucu kuralı var. Toplarsın ikisini. üç yüz altmıştan çıkaracağız. dokuz, yedi, on altı elde var bir. üç, bir daha dört. iki yüz kırk altı. üç yüz altmıştan çıkartırsak. ondan altı çıktı dört. beşten dört çıktı bir. yüz on dört. Doğru cevap C şıkkı. Tamam mıyız? Olay bu. Evet. Yani burada benim bu ama kalem ucu kuralı artık rahat belli. Bu yani M kuralı yaparsınız. Başka başka da yani değil mi? M kuralı, M kuralı.
Burada farklı yollar olabilir. Burada yine olabilir. Yani size kalmış arkadaşlar. Derste anlattığımız kurallardan hangisini görürseniz o an, canınız neyi görmek istiyorsa ya da gözleriniz o an neyi hissediyorsa yani. Hani için mesela atıyorum ben bir şekilde çözüyorum. Bir başka öğrenci başka yerden çözüyor. Olur mu? Olur. Niye olmasın? Sonuç doğru olsun yeter ki. Ama yaklaşımın doğru olsun ama. Şu şu kuraldan dolayı şunu yapıyorum. Bu kuraldan dolayı bunu yapıyorum. Buradan bu geliyor. Şuradan şu geliyor. Bitti. Yani hani sallamasyon olmasın. Kaba bir tabirle. Gerisi önemli değil. Yani sen öyle çözersin. Ben başka bir türlü çözerim. Başka arkadaşım başka türlü çözer. Yani geometride görebilmek önemli. Kural gördün mü biter. Geometrik sorularda. Evet arkadaşlar, bizler bir sonraki dersimizde görüldüğü üzere destek testi üçün çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.